Kimdir Mustafa Kemal Paşa'nın adını bizzat koyduğu ve bak Kılıç, başaramazsan ismini geri alırım diyerek Güneydoğu cephesinde görevlendirdiği, Maraş'ı işgalden kurtarıp kahraman, Antep'in direnişine destek verip gazi olmasına katkı sunan Kılıç Ali. Asıl adı Asaf Tevfik olan Kılıç Ali, 1888 yılında İstanbul'da doğar. Babası Rodos'tan göç eden Hüsrevoğulları sülalesinden Tevfik Bey. Annesi ise Kafkasya'dan göç ederek Hendek'e yerleşmiş bir ailenin kızı olan Demsaz Hanım'dır. Asaf Tevfik Gedikli Küçük Zabit Mektebi'nden 1906 yılında mezun olur. Başarılı hizmetleri nedeniyle rütbesi 1909'da teğmenliğe, 1915'te üsteğmenliğe yükseltilir. Çanakkale Alçıtepe Savaşları'nda yaralanır ve Bursa Askeri Hastanesi'nde 4 aylık tedaviden sonra Enver Paşa'nın kardeşi Kafkas Ordusu Komutanı Nuri Paşa'nın yaverliğine tayin edilir. Mondros Mütarekesi sonrası Nuri Paşa Bakü'ye geçince Asaf Tevfik de İstanbul'a döner. İstanbul'a vardığında o eski ve güzel şehrin artık Türk'ten başka herkesin olduğunu görür. Gri renkli işgal donanmasının toplarının payitahta çevrili oluşu, sokaklarda dolaşan yedi düvelin işgal devriyeleri onu çok üzer. Arkadaşı Yüzbaşı Selim'le birlikte Sivas'a gitmeye ve Mustafa Kemal Paşa'ya katılmaya karar verirler. Sivas'a vardıklarında vakit gece yarısıdır. Doğruca Sultani Mektebi'ndeki karargaha giderler. Asaf Tevfik ertesi akşam arkadaşıyla üst kattaki heyeti temsiliye odasına girdiğinde Mustafa Kemal Paşa kendilerine yer gösterir ve önündeki kağıdı Asaf'a uzatır. Kağıtta kendisinin ismi karşısındaki Asaf Tevfik silinmiş, onun yerine nüfusa kayıtlı olduğu Kılıç Ali Semt adının bırakılmış olduğunu görür. Soran bakışlarını Mustafa Kemal Paşa yanıtlar. Artık Asaf Tevfik yok. Sadece Kılıç Ali var. Ne güzel isim. Malumundur ki Hazreti Ali'nin diğer adı da Kılıç'tır. Hem de Allah'ın keskin kılıcı. Böyle bir birleşme olur da insan Asaf'ı falan nasıl taşır? Hele senin gibi savaşmış bir asker olursa.
Bundan sonra sohbet iyice koyulaşır. Mustafa Kemal'in Şişli'deki evden başlayıp Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas derken uzayıp giden serüvenini ilk ağızdan dinlemenin ayrıcalığını odadaki herkes yaşar. 12 Ekim 1919 günü Mustafa Kemal Paşa Selim Bey'le Kılıç Ali'yi yanına çağırtır. Odasındaki masanın üzerinde Kipert haritasının güneydoğu bölümü serilidir. Üste koyduğu telgrafı Kılıç Ali'ye "Şunu oku" diyerek uzatır. Telgraf Antep'ten gelmiştir. Paşam, emriniz üzerine şehrimizde Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kurulmuştur. Fransızlarla Ermenilerin Maraş'tan Antep'e yürümeye hazırlandıkları, Halep'ten yeni kuvvet getirdikleri öğrenilmiştir. Aman paşam, başımıza teşkilat yapacak güç ve yetenekte subaylar gönderin. Telgraf memuru Mahmut Mahir. Kılıç Ali'nin telgrafı okuması bitince Mustafa Kemal Paşa, "Telgrafı okudun. Bu millet esir olur mu? Her yer arkasından gidebileceği asker, sivil insan arıyor. Bugün için en buhranlı bölge Urfa, Maraş, Antep. O bölgenin halkını bilirim. Yiğit, sadık, fedakar insanlardır. Sizi Milli Kuvvetler Teşkilatı'nı yapmanız için Maraş, Antep havalisine gönderiyorum." Kılıç Ali gözleri dolmuş ve sesi titreyerek heyecanla yanıtlar paşayı. Elimden geleni yapacağım paşam. Güveninize ve ilginize layık olacağım. Allah bizimledir. Mustafa Kemal Paşa başıyla onaylar ve tabii bizimledir. Biz meşru haklarımızın, vatanımızın kurtuluş mücadelesini yapıyoruz. Teşkilatınızı halkın içinde ve onlarla birlikte yapın. Onlara hiç çekinmeden gerçekleri söyleyin. Başardıkça yanınızda müttefik bulursunuz. Mümkün olan süratle hareket edin. Kılıç Ali'yi kucaklayan paşa omzunu sıvazlarken gülerek "Bak Kılıç, başaramazsan ismini geri alırım" demeyi de ihmal etmez. Kılıç Ali görev yerine varır varmaz ilk iş olarak işgal altındaki Maraş ve Antep'ten temsilciler isteyerek Pazarcık'ta bir heyet kurar. Elbistan'da ve Maraş'ta yeni terhis edilmiş genç ihtiyat zabitlerinin emrinde küçük müfrezeler oluşturup Maraş ve Antep etrafındaki ikmal yollarını tutturur. Başlayan küçük çatışmalar kısa sürede ciddi çatışmalara döner. Direniş kısa sürede hızlanmıştır. Fransızlar her geçen gün tehlikenin büyüdüğünü anlamaktadır. Kılıç Ali durumu daha yakından takip etmek için karargahıyla Maraş yakınındaki Dehliz mevkiine intikal eder.
2 günlük sessizlikten sonra 3. günün gece yarısına doğru Maraş'tan gelen haber şu iki kelimeden ibarettir. İmdat! İmdat! Maraş'ta çarpışma başlamıştır. Kılıç Ali şiddetli bir kar tipisi başlamasına rağmen fedakar silah arkadaşlarıyla beraber hızla yürüyüşe geçer. Çamur ve kar yüzünden oldukça zorlanarak ertesi gün öğleye doğru Maraş'a gelirler. Milli kuvvetlerin geldiğini gören Maraşlılar hemen adam koşturarak durum hakkında bilgi verirler. Şehir içindeki önemli yerler Türk kahramanları tarafından tutulmuştur. Kılıç Ali, Haznedar'daki Alman çiftliğinde bulunan Fransız kuvvetini kuşatmak için geride bir kuvvet bırakarak şehre girer. Şehirde siper ve sokak muharebeleri sürerken Fransızlara yardıma gelen bir tabur Maraş'a yaklaşmaktadır. Fransızlar ileri hattaki müfrezenin şiddetli bir yaylım ateşiyle karşılanırlar. Buradan geçemeyen Fransızlar bu sefer Zeytinlik istikametine yürürler. Fakat burada daha şiddetli bir ateşle karşılanırlar. Bu kez Haznedar çiftliğine dönen Fransızları Kılıç Ali'nin Haznedarlı Camii minaresine kurdurduğu iki makinalı tüfek ateşi beklemektedir. Şiddetli piyade ve makinalı tüfek sağanakları altında 2 saat sonra meydanda bir tek düşman kalmamıştır. Fransızlar hezimeti yaşamıştır. Birkaç gün sonra Albay Norman komutasında bir Fransız kuvveti İslahiye'den hareketle Maraş'a yanaşır. Şehri ve milli kuvvetlerin mevzilerini top ateşine tutar. Sabahın ilk ışıklarıyla Kılıç Ali'nin müfrezesi Fransızları karşılamak için Osman Dede sırtlarına yerleşir. Hava müthiş karlı ve soğuktur. Biraz ısınmak ve dinlenmek için yamçısına sarılarak uzanan Kılıç Ali hafifçe dalmışken, "Paşam, düşmanın ömrü bu kadar olsun. Kışla yanıyor, kalk!" diyen sesle uyanır. Yanan Fransızların karargahıdır. Taburları, makinalı tüfekleri, topçuları, subayları, generalleriyle koskoca Fransız kuvveti boğucu bir kar fırtınası içinde debelene debelene derme çatma küçücük milli kuvvetlerden İslahiye'ye doğru kaçmaktadır. Cesareti belirleyenin orduların büyüklüğünden ziyade yüreklerin büyüklüğü olduğu bir kez daha kanıtlanır böylece. O gün hoş bir tesadüfle Kılıç Ali'nin erkek, Selim'in de kız çocuklarının dünyaya geldiğini öğrenirler. Hemen İstanbul'a telgraf çekerek ailelerine şöyle derler. Oğlanın adı Zafer, kızın ismi Muzaffer olsun.
Maraş'taki zaferden sonra Aslan Bey'le birlikte Antep'teki kardeşlerinin yardımına koşan Kılıç Ali, isyan ateşlerinin Ankara'ya yanaşması üzerine başkomutanın emriyle süvarileriyle Yozgat isyanını bastırmaya gider. Ankara İstiklal Mahkemesi'ne üye seçilen Kılıç Ali, bu görevi İstiklal Mahkemesi devam ettiği sürece aralıklarla sürdürür. Uzun süre Gaziantep Milletvekilliği yapar. İstiklal Savaşı'nda gösterdiği fedakarlık ve yararlık nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kırmızı yeşil şeritli İstiklal Madalyası ile ödüllendirdiği ilk 3 kişiden biri olur. 26 Ağustos 1924'te kurulan Türkiye İş Bankası'nın kurucuları arasında yer alır ve 1939'a kadar yönetim kurulu üyeliği yapar. Ve 1919'dan 10 Kasım 1938'e kadar kendisini Atatürk'e adamış ve onun sadık arkadaşı olmuş olmanın, vatana feragat ve sadakatle hizmet etmiş olmanın vicdani huzuru içinde 14 Temmuz 1971'de İstanbul'da yaşama veda eder. Ruhu şad olsun.